Akkök Holding'in iş geliştirme ve stratejik planlama süreçlerinde temel öncelikleri nelerdir?
Vizyonumuz doğrultusunda büyümeye odaklanıyor, sürdürülebilir ve global trendlerle uyumlu yatırımlara öncelik veriyoruz. Bu yaklaşım çevreye ve topluma katkı sağlayarak geleceği birlikte inşa etme hedefimizi güçlendiriyor.
Küresel pazarlarda Akkök Holding'in konumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Türkiye'deki üretim gücümüzü dünyaya taşırken ürünlerimiz dünyanın her köşesinde müşterilerimize inovatif çözümler sunuyor. Hedefimiz global bir oyuncu olmak için hem organik hem de inorganik büyüme fırsatlarını yakalamak.
Kariyerinin başında bir genç, iş geliştirme projelerinde nasıl fark yaratabilir?
Enerjinizi yenilikçi düşünmeye ve problemleri çözmeye yönlendirin. Kendinizi geliştirmekten korkmayın ve işin her aşamasında değer katmaya çalışın. İletişim ağınızı geliştirmekten çekinmeyin. Bu doğru ilişkiler ve fırsatlar yakalamanıza yardımcı olur.